Bugün eşsiz alışverişin ve eğlencenin keyfine vardığımız Emaar Square Mall'dayız. Emaar toplam 1 milyon TL ödüllü büyük çekilişiyle tam 100 kişiye 10.000 TL yüklü param kart hediye ediyor. Biz de soruyoruz, 10.000 TL'niz olsa Emaar'dan ne satın alırdınız? 100 kişiye 10.000 TL versek totalde ne kadar para dağıtmış oluruz?
99.
Nasıl buldun?
11 çarpı 9.
100 bin. Matematikten 10 aldım. Bana sormayın bence.
Hayır, normalde iyidir ama kağıt üstünde vermeniz lazım.
100 kişiye 10'ar bin lira. Totalde 1 trilyon.
100 milyon.
1000. 1000.
Bir daha soruyu alabilir miyim?
100 kişiye 10.000 TL dağıtsak totalde ne kadar dağıtmış oluruz?
100 bin değil mi?
Hayır, 1000. 100 çarpı 10 1000 oluyor. Hani mantıken.
10 bin mi oluyor?
100 kişiye 10 TL veriyoruz Emir. 10.000 TL.
100 bin TL.
Ben bilemem onu.
100 kişiye 10 bin.
100 kişiye 10 bin.
Abi biz sözelciyiz 21 20 milyon mu?
abi biz.
10.000 TL, 100 kişiye 10.000 TL, 1 milyon.
100 bin kişinin 10 bin kişinin her birini bir o paradan. Şimdi 100 kişiye 10.000 TL dediniz ya. Bir kişiye 10 bin TL, 100 bin TL pardon.
100 kişiye 10.000 TL, 1 milyon olur.
Yani 100 kişiye 10.000 TL 1 milyon yapıyor.
200.
1 milyon.
10.000 TL mi?
10 bin. Ya hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya.
1 milyon.
Matematik sorusu sormasaydın keşke ya. Ben sözelciyim ama sanırım 1 milyon.
100 bin.
100 bin kişiye 100 bin mi olur abi? 100 kişiye.
100 bin.
100 TL olur kişi başı herhalde, bilmiyorum.
1 milyon TL çıkar.
1 milyon mu?
10 lira. Bilmiyorum. Hesaplayamam şu anda.
10.000 TL'niz olsa Emaar'dan ne satın alırdınız?
Birazcık huzur. Başka yok.
Ayakkabı, çanta.
Sen? Ben şey yedim, oyuncak.
10.000 TL'yi Gucci'de harcarım abi.
10.000 TL'm olsa güzel bir kıyafet alışverişi yapardım bence. Pull&Bear belki, Nike olabilir, Adidas.
Sana 10.000 lira versek Emaar'dan, buradan bu AVM'den ne satın alırsın?
Emare.
Saat alırdım herhalde. Armani veya Swatch'tan olabilir.
Ceket alırdım. Paul Beer'dan ceket alırdım.
Herhalde bir sürü kitap alırdım.
Victoria's Secret'ten parfüm almak isterdim. Hoşuma gidiyor kokuları.
Emaar'dan ne alırdım? Zara'ya bir girerdim. Çoğu şey alırdım oradaki büyük ihtimalle.
Nike'dan birkaç elbise alırdım.
Ben bir tane North Face ceket alırdım.
Jordan ayakkabı.
Emaar'dan ne alırdım? Sanırım gardırobumu yenilerdim ya. 10 bin lira güzel bir rakam. Pantolon, ayakkabı, ceket her şeyi alırdım. Yazlık, kışlık hepsini düzerdim diye düşünüyorum.
Yani Zara ve Bershka'dan kıyafet alırdım.
Ben de kıyafet alırdım.
Pull&Bear, ayakkabı alırdım Adidas.
Emaar'a gitsem ne alırım? Maviden alışveriş yapardım herhalde. Cekete ihtiyacım var. Ceket alırdım. Evet ya, ceket alırdım. Bir sürü ceket seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Ay hiçbir şey almam ya. Ben onu yemeğe içmeye harcarım. Evet, yemek katında harcarım onu. Yerim ben yemek. Kilom yok ama yerim.
Elektronik cihaz alırdım sanırım. Yani ses sistemi alırdım. Sonra kulaklık alırdım. Televizyon da alırdım ayrıca. Öyle giderdi yani.
Takım elbise alırım pahalı bir tane.
Ben şöyle ne bileyim elektronik eşyalardan bir şeyler alırdım.
Emin olun kitap alırdım ve bütün insanlara verirdim. Belki okumak için bir öncülük etmiş olurdum. Araba.
Arabaya ihtiyacım var.
10 bin liraya.
Valla almak istediğim çok fazla çanta ve ayakkabı var. Bence onları alırdım.
Kızım için oyuncak alırdım.
Kendim için değil ama eşim rahatlıkla onu burada harcayabilir. Çok güzel yerler var. Genel olarak da öyle oluyor zaten. Ben çocuğumu alıp geziyorum. O bir 3-5 bin lirayı gömüyor genel olarak.
Migros'a girer 10 bin tane çikolatalar Emaar'daki herkese dağıtırdım. Paylaşınca güzel.
Saat alırdım.
Bilet falan satış noktası varsa yurt dışına çıkış bileti alırdım.
Tablet. Oğlum için.
10.000 TL'm olsa Emaar'dan 1000 liraya 10 tane ayakkabı alırdım. Her gün deşe deşe giyirdim. Ayakkabı hastasıyım ben.
10.000 TL'nin hepsine Fenerbahçe forması alır Kadıköy'de dağıtırdım.
Yani ben şu an nişan arifesindeyim. Büyük ihtimalle nişan için ihtiyaçlarımı alırdım.
10.000 TL'niz olsa Emaar'dan ne alırdınız?
Hayatımı alırdım.
Abi ben kendime bir tane villa alırdım. AVM'den kendime giderdim, Bugatti alırdım.
Bilmiyorum, herhalde Apple bir şeyler alırdım.
Yok ya, bilgisayar alırdım ben de. Dolar arttıkça bilgisayar da artıyor. Oradan satış gerçekleştiririm. Yine kar ederdim.
iPad Pro alırdım. Büyük ihtimal teknolojik bir şey alırdım yine. Çünkü işim gereği ihtiyacım var şu an. Grafik tasarım, aynı zamanda dövmecilik de yapıyorum. iPad Pro lazım aslında şu an. Yani direkt onu alırım.
Gördüğünüz gibi Emaar'a gelmek için 1 milyon sebebiniz var. Toplam 1 milyon TL ödüllü büyük çekiliş ile tam 100 kişiye 10.000 TL yüklü param kart hediye eden Emaar'a 19 Kasım 19 Şubat tarihleri arasında gelin, her 500 TL'ye bir çekiliş hakkı fırsatını kaçırmayın.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.